ÖSYM nasıl sordu serimizde gün bir. ÖSYM iki bin yirmi beş yılında büyük harflerin yazımını sormuştu. Hemen hızlıca geçiyorum. A şıkkında Ankara Kalesi demiş. Sen kaleyi kaldırabilir misin? Hayır. Bu yüzden kalenin K'si büyük harfle yazılacaktı. Geldik B şıkkına. Doğu Beyazıt ilçesi demiş. İl, ilçe, köy, kasaba, belde, semt küçük harfle. Mahalle, cadde, sokak, bulvar, meydan büyük harfle yazılacaktı. Bu yüzden doğru yazılmış. C şıkkına geldik. Neretva Nehri diyor. Sen nehri kaldırabilir misin? Hayır. Bu yüzden nehrin N'si büyük harfle yazılacaktı. Cevabımız C şıkkı oldu. D şıkkına baktığında Bilge Kağan anıtı diyor. Sen anıtı kaldıramazsın. Bu yüzden anıtın A'sı büyük harfle yazılacaktı. Geldik E şıkkına. Beyazıt Kulesi. Sen bir kuleyi kaldırabilir misin? Hayır. Bu yüzden kulenin K'si büyük harfle yazılacaktı. Fakat Urfa çiğ köftesi olsaydı sen bir çiğ köfteyi kaldırabilirsin. Bu yüzden çiğ köftenin Ç'si küçük harfle yazılırdı. Ankara Kalesi dedin. O da söylemiş zaten. Büyük harfle yazılacaktı. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.